Merhabalar, bu videomda fincan yapımını deneyeceğiz. Bir önceki videomda malzemelerden bahsetmiştik. Öncelikle çamurumuzu kesmek için ip kullanıyoruz. İpimizi çapraz bir şekilde çekerek çamurumuzu kesiyoruz. Daha sonra çamurumuzu çok iyi saklamamız için poşetimizi sıkıca kapatıyoruz. Daha sonra çamurumuzdan bir parça alıp bir balçık yaratmamız gerekiyor. Bu balçıkla kulplarımızı, çatlaklarımızı kapatacağız. Balçığımıza biraz suyla yapabiliriz. Daha sonra e, çamurumuzu bu şekilde yuvarlayıp bu şekilde fincan şeklini vereceğiz. Resimde görmüş olduğunuz fincanı yapmayı planlıyorum. Çiçek kulplu fincan diye bir önceki videoda bahsetmiştim. Zaten alt tabanını neredeyse yapmış gibi olduk. Çünkü masaya bastırarak altını düzleştirecek. Top başlı bir aletle veya parmaklarımızla düzelterek şekil veriyoruz. Sanki bir içli köfte oyar gibi şekil veriyoruz, yani parmağımızla düzenleyerek kendisini bir fincan şekline sokmaya çalışacağız. Parmağımızla, e, gerekirse aletlerimizle düzenleyerek şeklini tamamlıyoruz. Bazı çatlaklar olabilir. Bu çatlakları suyumuz ve süngerimizle, parmaklarımızla düzenleyerek kapatmamız gerekiyor. Bu çatlaklar çünkü kururken ve fırınlarken kırılabilir, daha çok büyüyebilir ve fincanımız çöp olabilir. O yüzden e, bu işlem birazcık uzun sürüyor. Yani bütün çatlakları pürüzsüz hale getirene kadar uğraşmamız gerekecek. Aynı zamanda tabii şeklini de oturtmamız için bayağı bir işlemden geçiriyoruz. Ben bazı çatlakları bu spatula yardımıyla da düzenledim. Daha pürüzsüz hale getirmek için. Ama tabii ki bunu yaparken içeriden iki parmağımızla veya işte duruma göre e, parmağımızla destek olmamız gerekiyor. Gerekiyor ki şekli bozulmasın. Daha sonra e, döner tablamın üzerine alarak e, ağız kısmını düzeltmem gerekiyor. Ağız kısmını asla ileri geri bıçak hareketiyle yapmıyoruz. Destek olarak bıçağın karşı tarafından tutarak çevire çevire ağzını düzenliyoruz. Gördüğünüz gibi aslında hala kalın ve düzgün bir görüntü oluşmadı. Daha fazla keseceğim, daha fazla düzenleyeceğim. Yani istediğim forma gelene kadar uğraşmamız gerekiyor. Küçük bir sünger yardımıyla içinin de parmak izlerini, alet edevat izlerini düzenliyorum. Süngerimizi ıslatıyoruz. Çok güzel bir şekilde su kalmayacak şekilde sıkıyoruz ve daha sonra düzenliyoruz. İçten dışa doğru tabii ki yine dışarıdan da destek oluyoruz. Yani ne taraftan yapıyorsak diğer taraftan destek olmamız gerekiyor ki formunun çok bozulmaması. Düzenlemeye devam ediyorum. Süngerim yardımıyla içi gayet pürüzsüz olmaya başladı zaten. Ne parmak izi kaldı ne diğer izler kaldı. Ama bana ağız kısmı hala yamuk geldiği için eşitlemek istedim. Biraz daha kesiyorum.
Dediğim gibi karşı taraftan tutarak kesiyorum ki ağzı çok fazla yamulmasın. Kesme işlemi bittikten sonra da tabii ki de sünger burada bizim en büyük arkadaşımız. Süngersiz bu işlemi yapamayız. Sünger ve su en önemli e, aletimiz oluyor. Yeterince düzenledikten sonra içimize sindiğinde ters tarafını yapabiliriz. Artık taban düzenlemesine geçebiliriz. Bunun için de içine bir poşet veya herhangi bir şey koyarak ters çevirmemiz gerekiyor. Çünkü içine bir şey koymazsak içten destek gerekiyor. İçten destek olmazsa formu bozulur. Tabanını da aynı şekilde sünger yardımıyla temizliyoruz. Bazı çatlaklar varsa oraya da balçık yapmıştık. Balçığımızdan alıp bir miktar sürüyoruz ve bu çatlaklarımızı tamamen kapatıyoruz. Çünkü çatlaklar bize başımıza bela olabilir daha sonra. Ben e, ufak bir Y harfi ve K harfi koymak istedim. Bakın bu şekilde görünüyor mu? Biraz görünüyor gibi. Yani ufak bir anı olsun istediğim için böyle bir şey yaptım. Daha sonra etrafını da tamamen düzenlemek için spatulamdan yardım alıyorum. Spatulamı da birazcık ıslatıyorum bazen. Yani e, ne kadar az su kullanırsak tabii ki de o kadar iyi ama arada da suya ihtiyacımız oluyor. Bu şekilde alttan yukarı düzenliyorum. Tekrar çevirip ağız kısmını yine düzenliyorum. İstediğimiz forma ulaşana kadar birazcık evirip çevirmemiz gerekecek. Biraz altını, biraz üstünü, ağız kısmını. Evde kullandığım fincanla yan yana getirdiğimde boyutları aşağı yukarı aynı oldu. Şimdi fincanımıza kulp yapımına geçiyoruz. Kulp yapımı için fincanımız kenarda birazcık beklesin. Ufak bir parça çamurumuzu alıp yumuşattıktan sonra açıyoruz. Ben e, çiçek şeklinde bir kulp yapmayı düşündüğüm için bu şekilde açıyorum. Daha farklı bir sürü kulp çeşitleri var. Araştırıp onları da daha sonra deneyeceğim. Bildiğiniz kurabiye kalıbıyla bu şekilde çamuruma şekil veriyorum. Daha sonra kulbumu boyutlandırmak için ölçülendiriyorum. Fincanımın yanına doğru tutup boyut alıyorum. Ona göre uygun şekilde kesiyorum. Biraz da çiçeğin orta kısmı olsun istedim. O yüzden orta kısmında da bir ufak yuvarlak yaptım. Şimdi kulp ve fincanımızı birleştirmemiz için kulbu koyacağımız yere ufak çentikler atıyoruz. Çarpılar, çizgiler, delikler yapmamız gerekiyor ki oralara balçık sürüp birbirine yapıştırmamız gerekiyor. Bu balçık bizim yapıştırıcımız gibi düşünebiliriz. Balçığımızdan alıp bir miktar çizdiğimiz yerlere koyuyoruz. Daha sonra kulbumuza da aynı şekilde süreceğiz. Kulbumda yine beğenmediğim yerler oldu, onları düzenliyorum. Bu şekilde ona da balçık sürüp birleştirmemiz gerekiyor.
Birleştirdikten sonra kenarlardan destek olarak kulbumuzu fincanımıza oturtuyoruz. Bu, bu şekilde. Şu an orada fazlalık görünen balçıklarımızı spatula yardımıyla ya da sünger yardımıyla, elimiz yardımıyla düzenliyoruz. İçeriden destek olarak fincanımıza kulbumuzu tamamen sabitlemeye çalışıyorum şu anda. Bu birazcık tabii çok hassas bir iş oluyor. Bu yüzden çok yavaş ve dikkatli yapmamız gerekiyor. Çünkü e, kulbumuz birazcık ince şu anda. Fincanımızı her açıdan düzenlememiz gerekiyor. Kulbumuzu da aynı şekilde düzgün bir yerleştirme yapabilmemiz için. Ben bu işlemde sünger ve spatuladan bayağı bir yardım aldım. Fincanım bence tamamlandı artık. Son düzenlemeleri de yaptıktan sonra fincanım kurumaya bırakmak için kenara alacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşürüz.